Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selim. Bugün sizlere ikinci videoma izletiyorum işte aç yapıyorum. Başta gördüğünüz gibi bugün sizlere koleksiyondaki tüm uzun kartonet, belki bilmiyorsunuz, uzun kartonet Hot Wheels'ları tanıtacağım. Hadi yine başlayalım. Öncelikle uzun kartonet nedir biraz ondan bahsedeyim. Bunun gibi böyle şöyle göstereyim, hatta şuna göstereyim. Normal Hot Wheels'lar böyleyken bunun kutusu böyle kocamanlar. Ve fiyatları da iki yüz elli T L. Normal Hot Wheels'lar yüz T L. Ama bunlar iki yüz elli. Ama yani detayları çok fazla var. Videoda göreceksiniz zaten. Benim toplam beş tane var. Fazla pahalı olduğu için çok fazla alamıyorum. Ama yine var. O zaman hadi başlayalım videoya. Şimdi ilk aracımız bu. Yarısı yok diye şaşırabilirsiniz. Bu Hızlı ve Öfkeli'den Fast and Furious. Belki duymuşsunuzdur herhalde. Mazda R X yedi. Filmde çok güzel bir araba. Ve ben de bunu çok arıyordum. Bulduğum yerde birisi yırtmış. Kutusuna atacaktım ama sonra dedim ki saklayayım, ne olacak. Bakın şöyle göstereyim arabayı. Gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle yanlarını falan göstereyim. Şunun normal klasik filmindeki dekali. Arka kısmı da böyle. Bunu çok seviyorum. Altlarını önceden asetonu açtım. Aldıkça şuraya dizeyim arkadaşlar. En iyisi böyle oluyor. Şimdi en sona en iyisini bırakacağım. İkinci sırada Vintage serisinden B M W iki bin iki. Bu çok eski model, eski kasa bir B M W. İlk B M W'lerimden biri benim de. Şöyle göstereyim. Pardon, videoyu yanlış kapatmışım. Devam edelim. İşte bu eski kasa bir B M W. En sevdiğim B M W'lerden biri. Şöyle göstereyim. Telefonda biraz net çekmiyor olabilir, kusura bakmayın. Arkada farları falan filan var. Şöyle bak, net dese. Heh. Ön kısmında logosu. Üst kısmında böyle bir çizgi dekali. Burada iki yazıyor. Çok ayrıntılar. O yüzden ben bunları seviyorum. Ve iki yüz elli lira veriyorum. Devam edelim. Biraz acele edelim. Çok uzun sürmesin videomuz. İkinci sırada B M W, B M W M üç G T iki Neo Speeder serisinden. Çok güzel bir B M W. Hızlıca göstereyim. Ya bayılıyorum böyle ayrıntılı bir araçlara. İki farı var. Ortada netler mi bilmiyorum. Heh. Logosu da var. Şurada Michelle falan. Çok güzel duruyor ama ya. Çok mükemmel gözüküyor. Ay. Spoiler da o kadar büyük ki. Şimdi en sevdiğim ikinci uzun karton. Bu da Hızlı ve Öfkeli'nin şununla aynı siluetin. Ama mükemmel yani. Bir, benim bildiğim dünyada bunun gerçeğinden yedi tane vardı. Filminde diyordu. Dominic Toretto'nun arabası. Açsam heh. Araba bu arada şunların iki üç katı daha ağır gerçekten. Çok ağır. Şöyle göstereyim. Çok klas duruyor. Şu arkasına bak. Mükemmel ya. Bunu her elime aldıkça kendime niyeyse gurur duyuyorum. Bulduğum için. Çok güzel. Şöyle tekrardan yerine koyalım.
Şunu da şuraya. Hoppa. Şimdi son arabamız ve en sevdiğim arabalardan biri Amerikan Ford Mustang Shelby. Bu da Gran Turismo, belki duymuşsunuzdur. Bir oyun, araba sürme simülasyonu. En gerçekçi oyunlardan biri. Arkası da şöyle. Bu sette beş tane araba var. Supra Mupra var ama bana tek bunu buldum. Onda bir oyuncakçıda. Bu en sevdiğim araba çünkü dekallerine bayılıyorum şu. Farını boyamış adamlar. Ford, bu da Shelby. Şimdi reklam olmasın bunu. <laughs> O kadar şey koymuşlar ki üstüne. İnceleyeceğim. Ford'un yazısına bak. Şurada Gran Turismo yazıyor. Şurada da Gran Turismo yazıyor. Artık mükemmel bir araba. Başka bir şey değil ama şunun parlaklığı da ayrıca bir güzellik değil mi? Bugün dizmeyeceğim oraya. Direkt kutularına koyacağım. Arkadaşlar en sevdiğiniz araba hangisi, yorumlara yazın. Bekliyorum. Ben şunu ve şunu aşırı derecede seviyorum. Neyse hadi görüşürüz. Allah'a ısmarladık.